Evet çocuklar, derse hazırsak açı açı benzerliği ile benzerlik konusuna başlangıç yapabiliriz. Şimdi açı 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 benzerlik teoremi, iki üçgenin açıları eş ise bu iki üçgen benzerdir diyeceğiz. ABC üçgeni ile DEF üçgeninin karşılıklı açıları A ile D açısı, B ile E açısı birbirine eştir. B ve E açısı da yine aynı şekilde birbirine eşittir. Dolayısıyla tabii ki üçüncü açı olan C ve F açısı da birbirine eşit olmak zorundadır. Bu koşullar çerçevesinde ABC üçgeni ile DEF üçgeni benzer üçgenlerdir. ABC ve DF üçgenlerinin iki açıları eş olduğundan üçüncü açıları da eş olmak zorundadır. Az önce söyledim. Dolayısıyla bu iki üçgen benzerdir. Dikkat ediyoruz şimdi. A kenarıyla D kenarı birbirine oranı, B ile E'nin oranı, C ile F'nin oranı, yani karşılıklı açıların karşısındaki kenarların oranları birbirine eşit ve bir benzerlik oranına eşittir. O zaman sorumuza dönelim. Yukarıya bakıyoruz şimdi. ABC bir üçgende, EC 4 santim dedik. AD 3, AE 2, bizden BD'yi soruyordu. DB'yi soruyordu. Eşit olan açılarımız var. Mesela şuna A dedik, şuna A dedik. B açılarımız diyelim ki ortak. O zaman bu iki üçgen birbiriyle üçüncü açılarda eşit olduğundan bakın şu C dersek şu da C olacak zaten otomatik olarak. Şimdi üçgenlere bakalım. A'nın karşısındaki kenar 2. Buradaki A'nın karşısındaki kenar x artı 3. Sonra buradaki C'nin karşısındaki kenar 3. Buradaki C'nin karşısındaki kenar 4 artı 2. Yani 2 bölü x artı 3 eşittir 3 bölü 6. 3 ile 6 sadeleşti. 1'e 2. İçler dışlar çarpımı yaparsak x artı 3 eşittir 2 kere 2'den 4. Buradan x eşittir 1 bulunacaktır. Çözümlü bir örnekte aslında çözmüş oldum. Ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Hatta buradan da yine ekran görüntüsünü başka türlü de alabilirsiniz. Çözümlü olarak bize vermiş burada. Gene aynı sonuca ulaştık. Şimdi birinci soruya bir bakalım. ABC bir üçgen, AE 11, DC 5, EC 4, B açısıyla E açısı birbirine eşit.
Hadi şuna alfa diyelim, alfa diyelim. Buradaki ortak açılarımız var. Şu B, betalar ortak. Şurası da teta olsun. Dolayısıyla bu da teta olacaktır. Bunları söyleyebilirim. Karşılıklı açılar birbirine eşit olduğundan dolayı karşılıklı kenarlar orantılı olacaktır. O zaman büyük üçgenden başlayalım. Alfanın karşısı 11 artı 4 bölü buradaki alfanın karşısı 5 eşittir. Daha sonra teta'nın karşısı hemen bakalım x artı 5 bölü buradaki teta'nın karşısı 4. O halde 15 bölü 5 eşittir x artı 5 bölü 4. 5 ve 15 sadeleşir 1'e 3. 3 kere 4 12 eşittir x artı 5. Buradan x eşittir 12 eksi 5. X 7 santimetre bulunur. Hemen ekran görüntümüzü alalım. İkinci sorumuzda AC 4, CD 3, CE 1, B açısıyla D açısı eşit. Bizden BC x uzunluğunu soruyor. Şuradaki açılar ters açılardır. Dolayısıyla şuradaki açıyla da şuradaki açı birbirine eşittir. O zaman ABC üçgeni benzerdir EDC üçgenine. Karşılıklı açıları sırasıyla yazdım. Ona dikkat ediyoruz. Şimdi bakalım. A'nın karşısındaki x'in E'nin karşısındaki 3'e oranı. Daha sonra buradaki B'nin karşısındaki 4'ün buradaki D'nin karşısındaki 1'e oranına. İçler dışlar çarpımı yaparsanız x eşittir 3 çarpı 4, x eşittir 12 santimetre bulunacaktır. Hemen bunun da ekran görüntüsünü alıyoruz. Üçüncü sorumuzda ABC bir dik üçgen. AB ve AC birbirine dik. EC 5, AE 3, DE de 5. Dolayısıyla bir de ayrıca ortak açılarımız D ve C açıları eşit açılar. A açısı tepe açısı 90'ar derece, 90 derece her ikisi için de ortak. DB'nin uzunluğu isteniyor. Şimdi bir dik üçgende 3, 5. Dolayısıyla diğer kenarımız 3, 4, 5 üçgeninden şuraya 4 diyebilirim. 3, 4, 5 üçgeni.
Hangi üçgen? ADE. ADE üçgeni 3, 4, 5 üçgeni. Şimdi karşılıklı kenarları denk gelecek şekilde üçgenlerin benzerliğini bir yazalım. Başta büyük olan üçgen ABC üçgeni benzerdir diyorum. Ortak olan yine A'dan başladım. Daha sonrasında bakın şu açıyla da şu açı eşit olacağından AED üçgeni. Şimdi A'nın karşısı öbür taraftan yine A'nın karşısı olacak ama ona gerek yok. A'nın karşılarını kullanmama gerek yok. Küçük üçgende bakın şunun karşısında 3 var. O zaman bu açı eşit olan açının karşısında x artı 4 var. Değil mi? Karşıdaki kenar x artı 4. Eşittir. Çift çizgiye bakalım. Çift çizginin karşısında küçük üçgende karşıda 4 var. Çift çizginin karşısında şurası 3 artı 5 8 var. 4 ile 8 sadeleşti. 1'e 2. İçler dışlar çarpımı yaptım. X artı 4 eşittir 3 çarpı 2. Yani x artı 4 eşittir 6. X eşittir buradan 2 birim ya da 2 santim olarak bulunacak. Hemen bunun da yine ekran görüntüsünü alalım. Diğer sorumuzda ABC bir dik üçgen. DE ile AC birbirine dik. AB 12 santim, DC 8 santim, DE 6 santimse BE uzunluğu x kaç santimetredir diye soruyor. Ekran görüntüsünü alalım. Tabii bu arada ilk gözüme çarpan 6, 8, 10 üçgeni var bakın burada. Şurayı yazabilirim. Daha sonrasında ortak açılar, benzer açılar, eş açıları onları kullanacağız. Hemen çözüme geçiyorum. 6, 8, 10 üçgeninden dolayı EC uzunluğuna 10 santimetre dedim. Hatta burada Pisagor'u kullanarak da bulmuş. Daha sonrasında ortak açılarımız C, B ve D açısı 90'ar derece. Dolayısıyla A açısı ve E açısı ikisine de alfa dedik. Şimdi dikkat. Buradaki alfanın karşısı 8, buradaki alfanın karşısı x artı 10. 8'in x artı 10'a oranı. Sonra çift çizgili olanlara bakalım. Buradaki çift çizginin karşısında 6 var. Sonra büyük üçgendeki çift çizginin karşısında 12 var. 6'nın da 12'ye oranı. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsam şu 1'e 2, içler dışlar çarpımı yaptığımda x artı 10 eşittir 2 kere 8'den 16. Buradan x eşittir 16 eksi 10. Yani x eşittir 6 santimetre bulunacaktır. Hemen bunun da ekran görüntüsünü alıyoruz.
Diğer sorumuz ABC bir dik üçgen. AB ile BC birbirine dik. DE ile de AC birbirine dik. AB uzunluğu 8, DC uzunluğu 5, BD uzunluğu 1 santimetre verildiğine göre DEX kaçtır diye soruyor. Şimdi neler yapabiliriz? Yine benzerliğe bakalım. ABC üçgeninde ve EDC üçgeninde C açıları her ikisinde de ortak. O zaman şuradaki açı ile şuradaki açı da birbirine eşit olmalıdır. O halde diyebilirim ki ABC üçgeni benzerdir DEC üçgenine. Karşılıklı açılar eşit olacak şekilde sıralamayı yazdım. O zaman karşılıklı açılara göre bakalım. Şimdi çift çizginin büyük olan üçgenden bakıyoruz. Çift çizginin karşısı 5 artı 1 yani 6. 6 bölü buradaki çift çizginin, burayı sormuyor. Pardon, bunu yazmayalım o zaman. Şuna gerek yok. O zaman ne diyelim? 90'ın karşısını kullanabiliriz. Evet, 6, 8, şurası bir kere 6, 8, 10 üçgeninden önce şurayı bir yazalım. 6, 8, 10 üçgeni. Şimdi büyük üçgende 90'ın karşısı 10, küçük üçgende 90'ın karşısı 5. Sonra büyük üçgende TE şu karalı açının karşısı 8, küçük üçgende gene şu aynı açının karşısı x. Buradan sadeleştirmelerimizi yapıyoruz. 2x eşittir 8, x eşittir 8 bölü 2'den x 4 santimetre bulunacak. Evet, bunun da yine ekran görüntüsünü alalım. ABC bir dik üçgen, AB ve AC birbirine dik, DE ve BC birbirine dik, EC 12 santim, AB 10 santim, DE 5 santim, BE ve AD'nin toplamı bizden isteniyor. Birisi X, birisi Y olarak verilmiş. İlk bakışta 5, 12, 13 üçgenini görebiliyorsunuz herhalde. Bir dik üçgen. Bu arada ABC üçgeni ve DEC üçgeninde ortak olan yine şurada bir açımız var. Dolayısıyla 90'ar derecelik açılarda olduğuna göre o halde şu açıyla da şu açı birbirine eşit olmalıdır ki ABC üçgeni benzerdir EDC üçgenine. Bunları söyleyebilirim. Şimdi bakalım A'nın karşısındaki kenar, büyük üçgenden başlıyorum. X artı 12. Buradaki 90'ın karşısı 13. Sonra çift çizginin karşısı Y artı 13.
Çift çizginin karşısı 12. Yine devam ediyorum. Büyük üçgende şu C'nin karşısı, yani şu kalın içi taralı açının karşısı 10. Küçük üçgende de karşısı 5. Şimdi şu bileşik orantıda isterseniz ikişerli ikişerli yazarak sonuca ulaşmaya çalışalım. X artı 12 bölü 13 eşittir 10 bölü 5 diyebilirim. Y artı 13 bölü 12 eşittir yine 10 bölü 5 diyebilirim. İkisinden de X ve Y değerlerini bulabilirim. 10 ve 5 sadeleşti, 2'ye 1 kaldı. İçler dışlar çarpımı yaptığımda x artı 12 eşittir 2 çarpı 13'ten 26. Buradan x eşittir 14 çıkar. 26'dan 12 çıktı 14. Burada da yine 10 ile 5 sadeleşti, 2'ye 1. İçler dışlar çarpımı yapınca y artı 13 eşittir 2 çarpı 12'den 24 çıktı. Buradan y eşittir 24 eksi 13'ten de 11 çıktı. Y'mizi de bulduk. Bizden istenen x ile y'nin toplamıydı. O halde x artı y eşittir 14 artı 11. Yani cevabım 25 santimetre olarak bulunacak. Evet. Hemen bu sorumuzun da yine ekran görüntüsünü alalım. Ve gelelim dersimizin son sorusuna. ABC bir dik üçgen. AC ve BC birbirine dik. DE ve AB birbirine dik. EC 7, DB 4, DE 3, AD bilinmiyor X, AC bilinmiyor Y, X ile Y'nin toplamı isteniyor. Yine burada hemen gözüme batan ilk etapta 3, 4, 5, bakın şurada bir dik üçgenimiz var. Özel üçgenimiz. Buna BE uzunluğuna 5 diyecek olursam. Dolayısıyla buradan da BC uzunluğumuz, bakın BC uzunluğumuz 5 artı 7'den 12 çıkar. Demek ki burası da 12'ymiş tamamı. O halde artık bir benzerlik oluşturmaya çalışalım şimdi. ABC üçgeni ve DBE üçgeninde 90'ar derecelik açılar var. Bir de yine ortak şurada açımız var. O halde A açısıyla buradaki E açısı da birbirine eşit olmalı. Yani ABC üçgeni benzerdir diyorum. Bu sefer buradan başlayacağım. E, sonra B dediğimiz ortak olan yine B ve sonra da D. Demek ki ABC ile EBD birbirine benzer. O zaman A'nın karşısındaki kenar 5 artı 7 yani 12'nin E'nin karşısındaki kenara oranı 4. Daha sonra 90 derecenin karşısındaki x artı 4.
İçteki üçgenin 90'ın karşısı 5. Ve çift çizgi kullandık. Ne kaldı? Ha, taralı olan kaldı. Dıştaki üçgen taralının karşısı y. İçteki taralının karşısı da 3. Yine burada bileşik orantımızda ayrı ayrı 12 bölü 4 eşittir x artı 4 bölü 5 ve yine 12 bölü 4 eşittir y bölü 3'ten x ve y değerlerini ayrı ayrı bulabilirim. 12 ve 4 sadeleşince 1'e 3 kaldı. İçler dışlar çarpımı yapınca x artı 4 eşittir 3 kere 5'ten 15. X eşittir 15'ten 4 çıktı 11. X değerini bulduk. Yine burada 12 ve 4 sadeleşti. 1'e 3 kaldı. İçler dışlar çarpımı yapınca y eşittir 3 çarpı 3'ten 9. Bizden istenen x artı y değeri 11 ile 9'un toplamı, o da eşittir 20 santimetre olarak bulunacaktır. Evet, bu sorunun da yine ekran görüntüsünü alalım. Bu dersimizde açı açı benzerliği ile ilgili bazı sorular çözmüş olduk. Yine bundan sonraki dersimizde konumuza devam edeceğiz.